Tamam başkanım, biz hazırız başkanım. Buyurun.
Başlamak istiyorum. Değerli öğrenciler, bence siz protokolün her zaman en önündesiniz. Hepiniz kitap fuarına hoş geldiniz. Başkanımın da belirttiği gibi okuduğumuz zaman öğreniriz, sorgularız ve bunu hayatımıza mihmandar ederiz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, kurarken otuz yedi yıl savaşan, savaşırken de dört bin dokuz yüz seksen tane kitap okuyan ve dört tane dil bilen ve aynı zamanda da geometri kitabı yazan bir önderin kurduğu ülkede, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ülkede yaşıyoruz. Yani bugün kitap fuarıyla eşleştirerek bunu söylüyorum. İnanın ilk okuduğu kitap Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. Hepinize tavsiye ederim. Bütün öğrenciler beni dinliyorsanız eğer, hepinize bu kitabı tavsiye ederim. Okumanızı bütün kalbimle isterim. Savaşta Çanakkale'de Çalı Kuşu'nu okuyor, Reşat Nuri'nin kitabını. Aynı zamanda da savaşıyor arkadaşlar. Bakın, okumak sizlerin dimağını açar ve insanların dini pazarlamasına, sizi dinle kandırmasına müsaade etmez. Okuduğunuz zaman Her şeyin doğrusunu öğrenirsiniz. Peygamber Efendimizin hayatını da okuyarak öğrenirsiniz. Kur'an-ı Kerim'de yazan ayetleri de okuyarak öğrenirsiniz.
Bugün e, biz göreve geldiğimizden bu yana ikincisini düzenliyoruz kitap fuarımızın. Beyağaç'taki gençlere, öğrencilere ve Beyağaç halkının okuma yazmasını biraz da bir nebze de olsa artırabilmek, bir harf öğretenin kölesi olurum diyen atalarımızın e, aynı biz de o şekilde işte bir harf öğretebilirsek halkımıza, e, öğrencilerimize mutluluk duyacağımızdan dolayı bu yıl e, içinde ikincisini düzenledik ve e, yayın, bu düzenlediğimiz kitap fuarına yaklaşık olarak on iki kitabevi, sekiz yazar katıldı. Bir tanesi bizim Beyağaç olmak üzere sekiz yazarımız katıldı. Tabii halktan da öğrencilerden de ilgi büyüktü. İnşallah e, ileri dönük işte e, tabii ki ilk peygamberimize gelen ilk vahiy de oku. Biz de e, bu e, bunu kendimize şey yaparak, yani örnek alarak okuldan e, yola çıkarak öğrencilerimiz olsun, halkımız olsun e, kitaplarla buluşturduk bugün ve bunun da buluşturmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz.